Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro başlıyor.
Nemaze TV'den hepinize merhabalar. Bugün tarih dizilerinde gerçekçi olmayan abartıları ele alacağız. İlk maddemiz ile başlayalım. 1. Düşman ülkenin kralı, Tekfur'u ve yandaşlarının halka alkol bağımlısıymış gibi aktarılması.
Gün doğmadan Türk kanı akıtmaya gideceğiz Furkan Yüz.
Demek öyle Fatih Yüz.
Yarın kona duyacağız. Tekfur Furkan Yüz.
Demek öyle Fatih Yüz. Hem de istemediğimiz kadar.
Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro reklamlardan sonra devam edecek.
Yoksa siz daha Nemazeoğulları fişne suyunu denemediniz mi? Yorumlarda duyar kasmayın diye skeçte oynanılan alkollü içeceği Nemazeoğulları fişne suyuyla değiştirdik. Nemazeoğulları fişne suyu mu? Ha? Hey sen arkadaşım gel bakalım. Kana kırmızı rengini veren madde nedir?
Avokado suyu.
Aa yanlış. Aa. Hey sen güzel kardeşim. Sence kana kırmızı rengini veren madde nedir?
Fişna fişna suyu.
Bildiniz ve Nemazeoğulları fişne suyunu içmeye hak kazandınız.
Oley. Çok güzel. Hey kardeş, hadi gel sen de iç.
Nemazeoğulları fişne suları kardeşliği pekiştirir. 2. 2 veya 3 kişiyle savaşa gidip bütün düşmanı yenmeleri, hatta düşman kulesini eli bile geçirmesi.
Beni emretmişsiniz sultanım.
Konuş vezir. Oğlum küçük Nemaze küffar kalesini aldı mı? Yoksa kalede kaldı mı? Felek öcün aldı mı? Emdi yürek yırtılır.
Söz gümüşse sükût eder. Damla damla akan yaşlar kara lekeden süzülür, yüreğimi yaslar.
Nasıl olur vezir? Nasıl oğlum küçük Nemaze kaleye alamaz? Anlat bana nasıl?
Sultanım şöyle oldu. Şehzademiz 300 kişiyle korunan kuleye 3 kişi girmek istedi. Böylelikle adam başına 100 kişi düşecekti.
Maç kaç kaç bitti yani?
Uzatmalara kaldı demek isterdim ama 1-0 gerideyiz, yenildik sultanım.
Konuş vezir.
Sultanım, 3 kişiden biri girmemiş. 2 kişi girmişler kaleye. Böylelikle boşta kalan 100 kişi de hepsinin etrafını sarınca olanlar oldu.
Ne? O bir kişi bul ve hemen cezalandır vezir.
Ferman padişahımızındır.
Peki bizim malumat toplasınlar diye amaçsızca ormana gönderdiğimiz askerlerden haber var mı?
Sultanım her zamanki gibi ormana yolladığımız askerler Tekfur kaleden çıkmış, ormana gidip tek başına hepsini yenmiş.
90 level olmuş pezevenk.
Allah itemleri de artı 9 yapmış sultanım.
Çarı sağlam dizmiş ha.
Öyle vallahi. Ha, bu arada sultanım, yarınki fetih için hazırlıklar tamamlandı. 80 bin kişilik ordu hazır. Bizans'ı kuşatmak için tamam.
Adamlara söyle gelmesinler.
Niye sultanım?
Adamları boşuna yormayalım. Ben tek başıma 5 bilemedin 10 dakikaya gider, düşman kalesini yıkar gelirim yani. Tarihimizde onlarca kahraman olduğu inkar edilemez bir gerçek. Dünyaya kök söktürmüş atalarımız ve şanlı bir geçmişimiz olduğu aşikar. Fakat sayın izleyen, gerçekçi olalım. Yabancıların tarihinde ve geçmişinde çok zeki insanların da olduğu değişmez bir gerçek. Bunlara gözümüzü kapayarak hiçbir yere ilerleyemeyiz. Sadece kendimizi kandırmış oluruz. Karşımızdaki yabancıların nasıl bir zekası olduğunu inceleyip onlara geçmek için çok çalışmalıyız. Onları sürekli alkol bağımlısı, başka amacı olmayan insanlar gibi gençlerimize ve küçüklerimize anlatırsak gençlerimiz bundan bir haber büyür ve sonuç olarak geri kalmaya mahkum olur. Bunların önüne geçmek için, sesimizi duyurmak için, daha temiz yarınlar için, objektif bir medya için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Evet efendim, Nemaze TV'nin bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde de izahı olmayan şeylerin mizahını yapmak üzere. Esen kalın.
Kalemi tutun hadi, parodi hazır değil mi? Sanatı yapan bilir, yalakalar sustu değil mi? Diziler trajedi, fenomen olur biri. 3, 2, 1 deyip kayıt verin olur hadi. Komedi hayat ne ki gördüklerine inanma. Yapıcı değil yıkıcı olur, reyting denen palavra. Biz mi dalga geçtik hepsi dizilmişler sırayla. Biz mi dedik yapın tutar belki filmin parayla. Akışa sürüklenen TV'lerde yayında. Saçma sapan finallerle 10 bölümden sonlara. Fikir üretmekten aciz, çalmak kolay zorlama. Akıl akıldan üstündü şimdi gençlik firarda. Zamanı büyük.